Evet arkadaşlar, günün ikinci montajını bitirmiş bulunmaktayız. Bakın şu gördüğünüz Bora. İçeride de PC307'miz var. Abimiz de nerelerden geldi biliyor musun? Nereden geldin abi?
Isparta'dan.
Ta Isparta'dan gelmiş. Arabası 1,5 ay önce bize geldiydi. Çekmiyor gitmiyor diye geldi. Dedim ki abi bunun tesisat yenilenmesi lazım. Doğru mu abi?
Doğrudur kardeşim.
Demişler ki bunun şanzıman değişecek, diferansiyel şu ne yok arabayı sat bunlar böyle olur falan filan gibi söylemlerde bulunmuşlar. Doğru mu abi?
Aynen kardeşim.
Anlat, içini dök abim, ben bir konuş ya.
Vallahi 3-4 kişiye gittik. Vermediğimiz gaz ayar parası kalmadı. Herkes bu kadar deyip yolladı bizi. Acı bu kadar olur dedi ama demek ki bu kadar olmuyormuş.
Nasıl oldu araba?
Mermi. Gerçekten mermi gibi. Hem performans hem güç. Yakıtı da giderken bakacağım ama gayet eminim, iyi olduğundan eminim. Çok çok iyi oldu. Allah razı olsun Gökhan'dan.
Geldiğine değdi değil mi abi?
Değdi. Helal hoş olsun aldığım parada.
Senden önce bir tane Honda yaptık abi. Onu da sen kendin gözlerine şahit oldun.
Gördüm. O da çok memnun ayrıldı gerçekten. Yani
Günün üçüncü arabası içeride. Kendin görüyorsun abi.
herkese tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin ya. Gerçekten.
Eyvallah abim. Ayağına sağlık.
Sen de sağ ol kardeşim.
Yüreğine sağlık abi. Şu an bir içeri gitmem lazım. Nereye gitti öbür abim lan? Ya abi nereye gittin dur lan? Abi hemen ben seni arıyorum, sen nereye gidiyorsun? Abi nereden geliyorsun?
Antalya'dan.
Antalya'dan gelmiş. İçeride Peugeot 307'si var, onu yapıyoruz bakalım. Abimi de inşallah mutlu mesut göndeririz değil mi abi?
İnşallah abi. Az önce öğrendim.
İnanıyor musun? İnanıyor musun?
130'u geçmeyen araba 170 basmış. Şimdi öğrendim yani. Test edildi geldi.
Değil mi?